Merhabalar sevgili aslan ve yükselen aslan burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili aslanlar, önce kahveyle genel bir açılım, sonra tarotlarla 7 günlük bir tarot açılımı yapacağım size sevgili aslanlar. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Neyse haliniz çıksın haftalık burç yorumunuz. Sevgili aslan, yükseleni aslan, güneş ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlarım, şöyle kameramızı kendimize getirelim. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili aslanlar, sizler de benimle beraber görün canlarım, ciğerlerim. Bazı arkadaşlarım bazı yerleri anlıyorsunuz. Bunu benimle paylaşırsınız. İnan ki çok mutlu oluyor. Şimdi öncelikle sevgili aslanlar, bayan, erkek, evli, bekar, büyük, küçük demeden izleyenimin cinsiyetine, niyetine, durumlar, şekiller değişebilir. Kolektif açılımdır, genel bir açılımdır. Şu an kişiye özel değildir. Yorum yaparken bu dediklerimi kale alın. Artı özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj atmanız yeterli olacaktır. Şimdi sevgili aslanlar, güzel bir kavuşma. Bakın, güzel bir kavuşma, güzel bir birleşme ve bunun haricinde bu kavuşma aslında uzun zamandan beri mücadele ettiğiniz, çok zorlu bir dönemden geçtiğiniz ve sonunda bu kavuşmaya nail olduğunuzu söyleyebilirim. Öncesinde çok hata yaptığınızı, birbirinizi anlamadığınızı, yani bu kavuşma sizin için ne ise, neyi, yani hangi konuda sizi temsil ediyorsa, yani güzel bir kavuşması olan birinden bahsediyorum. Bu da sizin yavaş yavaş rahatlayıp ferahlamanıza sebep olacak. Özellikle şimdiye kadar yaptığınız hamleler sizi birçok alanda maddi ya da manevi sıkıntıya sokmuş ama şu an bir hamle düşünürsünüz ve bu hamle sanki böyle var ya, sizin sırtınızı yere getirmeyecek gibi. Ve çok sabırlısınız aslanlar. Aslında bu kadar sabırlı değilsiniz ama şu an o kadar çok sabırlısınız ki bu sabrınızın meyvesini yiyecek misiniz? Evet, yiyeceksiniz. Ve hayalini kurduğunuz, hayalinden vazgeçmediğiniz, özellikle özellikle sanki böyle var ya, bu hayaliniz için kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Bununla beraber vicdan azapları, bununla beraber ödediğiniz bedeller, bununla beraber aklınızın karman çorman olması, ama şimdi bunlar bitti. Yani bu devri kapatıp yeni bir devir açısınız sevgili aslanlar.
Birinin bir aile kurma isteği var. Ama bu nedense çetrefilli bir meseleye benziyor. Çünkü neden? Bu kişi bakın birini seviyor. Evet, sevgide sorun yok. Sevgi karşılıklı ama sadakat karşılıklı değil gibi. Özellikle bu aile kurma isteği. Bakın bir yüzük takılmış görüyorsunuz. Yani bir çift yüzük. Yüzük takılmış evet. Ama bu yüzük takıldıktan sonra sanki böyle var ya bir sürü sır vardı ve bu sırlar bir bir ortaya çıktı. Ve şu an bu yüzük atıldı atılacak seviyesine gelmiş. Yani evet, iki kişi karşılıklı konuşabilir, anlaşabilir, bir yuva kurmak için mücadele edebilir. Tamam, tam yuvanın ilk adımını atmışken sanki böyle var ya kafa karışıklığı, karma, sıkıntı, stres gibilerinden ve kafanızı toplamanız gerekiyor. Bu konu her neyse böyle daha bir detaylı araştırmanız, soruşturmanız gerekiyor. Böyle tek seferde bu kadar emeği çöp etmeyin sevgili aslanlar. Yollarınız var, gitmek istediğiniz, almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir takım yollarınız var ve bunların hepsine sırasıyla gideceksiniz ama her yolunuzda bir pürüz. Bakın, her yolunuzda bir pürüz ve şuraya bir dikkat edin arkadaşlar. Uzun boylu, saçlarını arkaya tarayan, iri gözlü, bıyıklı bir kişi bu sıkıntılardan dolayı size yardım edecek. İsminin içinde de A harfi var. Gördüğünüz gibi A harfi var ve bu erkek sayesinde bu gittiğiniz yollarda önünüze çıkan bakın pürüzler, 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 pürüzler. Ve bu pürüzlerden dolayı bu kişi size destek oluyor ve bu destekten dolayı da sanki böyle tereyağından kıl çeker gibi önünüze bakacaksınız sevgili aslanlar. Bir tartışmaya karışmış birisi var ve bu tartışmada aslında müdahale ederken bir anda kendini tartışmanın içerisinde bulmuş. Şimdi ne çıkabilir ne daha çok içine girebilir. Aslında böyle olmasını istemediği iki kişinin tartışmasının içerisine girmek de bir hatadır. Ne sağı susturabilirsen ne solu susturabilirsen. Demem o ki başkasının işine burnunuzu sokmamanız gerekir. Bu kişinin biraz derin düşünceleri var. Sanki böyle var ya işin içine bir anda girdi ama bir daha çıkamıyor ve bir destek birinden isteyebilir. Şemsiye çıkmış arkadaşlar. Bu şemsiye nedir? Kafa karışıklığından kurtulma, karmaşadan kurtulma, özellikle almak istediği bir şey uğruna mücadele etme ve bu mücadelenin sonunda hüsrana uğrama gibi gibi.
Sağlık konularına dikkat edin sevgili aslanlar. Çünkü ciddi boyutta bir sağlık problemi çıkmış. Sanki böyle günübirlik gideceğiniz baş ağrısı olabilir, diz ağrıları, eklem ağrıları, varis gibi. Yani şu an ciddi bir probleminiz var ve siz bu problemin kaynağını araştırmaya başlamışsınız. Yani günübirlik gidip geleceğiniz bir sağlık probleminiz var. Belki ciddi bir şey değildir. Önlem alırsanız sizin hayrınıza olacaktır sevgili aslanlar. Birisi var ters düştüğü konuları bilinçaltına yerleştirmiş ve bununla beraber kararlar almış. Artık düne kadar belki hiçbir şeye hükmedemeyen bu kişi artık bir şeylere hükmedebiliyor. Yani yavaş yavaş kalıplarından kurtulacak bu kişi. Yani şöyle sanki karşıya bir şey söylemiş ve son sözü bekli. Bir yoğunluğunuz var. Ciddi bir yoğunluk. Ama bu sevinçli bir yoğunluk. Sanki bu yoğunlukla beraber artık böyle var ya, demin de dediğim gibi kalıplarınızdan kurtulabileceksiniz. Önünüze bakabileceksiniz sevgili aslanlar. Yeni bir sisteme başvurmuşsunuz. Özellikle bayan kuaför arkadaşlarım, yani bir kuaför işletiyorsanız, bir güzellik merkezi işletiyorsanız bununla beraber sanki daha böyle aktif olacaksınız. Hani bu özellikle bayan arkadaşlarımı ilgilendirir. Bazıları diyor ki hep bayanlara mı bakıyorsunuz, hep erkeklere mi? Öyle bir şey yok. Bayansa bayan diyeyim, erkekse erkek diyeyim. Sanki böyle var ya, özellikle güzellik merkezlerinize sanki böyle var ya yeni yeni aletler, yeni yeni yani yeni bir sistem kuracaksınız. Bu da size toplu bir paraya sebep olacak sevgili aslanlar. Aslında çok böyle ciddi boyutta sıkıntılarınız yok. Bakın hemen hemen hepsi tabağa döküldü de diyebilirim. Evet. Şöyle peçetemizden yardım alalım. Bakın arkadaşlar. Özellikle aklınızda soru işareti kalan büyük bir problem. Küçük değil. Evet, büyük bir problem. İşin içinden çıkamadığınız bir problem, bir konu olabilir. Kendinize olan inancınızı, değerinizi yitirmiş gibisiniz. Alacağınız destekle bence bunu siz başaracaksınız. Yani tamamlanması gereken konular var, meseleler var. Bu dönemde bununla uğraşacaksınız. Belki şaşıracağınız olaylar olabilir ve bu olayların içerisinde herkesin bir bireysel düşünmesi, aslında bireysel düşünmesinden dolayı belki de zorlandınız, belki de yıprandınız gibilerinden. Ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili aslanlar?
Öncelikle her şeyin güzel olacağına inanmanız gerekir, doğru. Ama kendinize inanmazsanız başaramazsınız. Artı iki parça paranız var. Farklı farklı yerlerden gelen iki parça paranız var. Aynı anda bir inşaat durumu var. Yani yeniden bir evi inşa etmek ya da evinizin içerisinde bir inşaatlık mevzusu olabilir. Aynı anda bakın uzun boylu güzel bir bayan, yanında küçük bir çocuk. Bu kişilerden size bir manevi destek gelebilir. Aslında bu kişiler sizin bulunduğunuz şehirde aynı kişiler değil, yurt dışı bağlantılı bir iş. Buradan size bir teklif de gelebilir. Onun haricinde 1, 2, 3, 4, 5, 5 paketiniz var. Bu internet alışverişi olabilir, bu hediye olabilir, birinin size yakından böyle bir şeyler yapması olabilir, evlilik yıl dönümünüz olabilir, birinin doğum günü olabilir vesaire. Netice itibariyle bu paketler elinize gelecek mi? Evet, gelecek. Onun haricinde sapla samanı ayırma zamanı. Önce dostlarını ayıklayacaksan düşman zaten kendiliğinden ortaya çıkar. Çünkü uzun zamandan beri ciddi bir problem ve sürekli bir laf dalaşı, laf dedikodusu ve siz bunun nereden geleceğini bilmişsiniz. Biri bir şeyler yapıyor ve siz kıyamıyorsunuz yüzüne vurmaya. Bu da size ayrı ayrı problem çıkartıyor. Ne yapacaksınız? Herkesin hatasını yüzüne vuracaksınız. Tamam, belki başta biraz pişmanlığınız olabilir ama bu yaptığınız hamleyle bütün dikkatleri üstünüze çekeceksiniz. Yani herkesin yüzüne karşı iki çift lafınız da olacak sevgili aslanlar. Bu arada teklifleriniz var, müjdeler olsun. Yeni yeni teklifleriniz var, yeni yeni projeleriniz var, yeni yeni hissiyatlarınız var. Bu dönemde bunları da aktif edeceksiniz sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlarımıza. Ben tarotlarımızda çok güzel bir şey yaptım arkadaşlar. 7 günlük tarot bize seç demiştiniz. Ben de sizlere 7 günlük tarot seçiyorum. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi sevgili aslanlar, hangi burç çok izlenirse o hafta o burca iki tane jest yapayım. Bunun da bilgisini başta vermiştim. Sürekli soruyorsunuz neden Oğlak Burcu çok yükleniyor diye. Oğlak Burcu çok izlendiği için böyle bir karar aldım. Sadece Oğlaklar emeğime saygı gösterirler ve ben de onlara sürekli jest yapıyorum. Şimdi 7 günlük bir süreç dedik. Özellikle bu 7. günün ilk gününde. Dostluk.
Kurduğunuz dostluklara dikkat edeceksiniz ve dostluklarınızın arasında size gıcık veren, özellikle özellikle sizin kafanızı karıştıran, şöyle var ya sizin yeni bir döneme girmenize engel olan, sürekli size derdini, çilesini anlatan ve sizdeki azmi fark etmelerine engel olan dostlarınız var ve siz bu dostlarınızın arasından bir ayıklama yapacaksınız. Buna da ailenizden birinin desteğiyle, yani birinci günde bir destekle beraber bir ayıklamanız görünüyor sevgili aslanlar. İkinci günde kısır döngü. Daha önceden yaşadığınız bir kısır döngü, kendinizi köşeye sıkışmış hissettiğiniz, vicdan azabı çektiğiniz, özellikle aklınızı kimin çeldiğini sanki ikinci günde fark edeceksiniz. Ben buna bunu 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 söyledim. Bu bana böyle böyle yap dedi ve ben de bundan dolayı kısır döngüye girdim. Ve kısır döngüye girmeniz yaklaşık 3 aydan beridir. Bir kısır döngüdesiniz ve bu kısır döngüyü ikinci günde çözüme ulaştıracaksınız. Üçüncü günü affetmek. Şimdi daha önceden her seferinde bir parça, her parçanın yüzü böyle sanki böyle arkaya dönük. Aslında şöyle söyleyeyim. Daha önceden sürekli hata yapan ve hatalarından dolayı affettiğiniz ve affettikçe pişman olduğunuz, pişman oldukça hata yaptığınız, hata yaptıkça da çaresiz kalıp ağladığınız üçüncü bir günde artık ağlamayacağınızı ve bundan sonra size hata yapan kim olursa olsun sonsuza dek hayatınızdan çıkartmanız gerektiğini düşüneceksiniz sevgili aslanlar. Dördüncü günde bir uçurum. Aslında kutlamanız gereken bir durumu, aslında bir başarı, bir evlilik, bir söz, bir nişan vesaire. Bunların olması gerekirken bir anda hayallerinizin suya düşmesi, bir anda her şeyin ters gitmesi ve bu ters giden her şeyde bir mucize beklediğinizi ama bu mucizenin bir türlü olmadığını, demek ki bu işin size hayırlı gelmediğinin kanaatine vardınız ve dördüncü günde o bütün hayallerinizi aslında uçurumdan atmıştınız ya diyelim. Şimdi bununla alakalı bir karar alacaksınız sevgili aslanlar. Beşinci günde şeytan. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hayatınızda sürekli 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 size hamle yapan, sürekli gıcık veren, sürekli sizin emeğinizle eğlenen, sürekli böyle var ya vererek mutlu ettiğinizi ama artık vermeyeceğim mutlu olmasın dediğiniz bir karar aldığınızı ve bununla beraber önünüzün açılacağını söyleyebilirim. Bu da benim garantim olsun sevgili aslanlar. 5. günde artık bu olaylara, sıkıntılara son vereceğinizi söyleyebilirim.
6. günde adalet. Bir mahkeme, bir evrak, resmi bir işlemle alakalı çektiğiniz sıkıntılardan dolayı şu an bir gözden geçirmeniz gereken muhakemere var ve bundan sonra artık neyi nereye koyacağınızı ve neye nasıl davranacağınızın kanaatine varırsınız. 6. günde bu adaletsizliğe bir adalet tecelli ediyor ve bu konuyla alakalı güzel bir mesaj, resmi bir belge ya da bir mail alabilirsiniz sevgili aslanlar. 7. günde kavuşmak dedi. Çok güzel bir kavuşmak. İşin içinden çıkamadığınız konular, kendinize olan değersizliğiniz, aslında alacağınız destekle başaracağınız ve tamamlamanız gereken konular, özellikle şaşıracağınız olaylara hiç hazır değildiniz. Ama şöyle söyleyeyim, zorlanacağınız dönemi bitirmek, artık bitirmeye başlamak ve kadersel fırsatlar ve sonuçlar, kendinizle ilgili şoklar. Evlilik teklifi bekleyen arkadaşlarım 7. günde bununla alakalı güzel bir gelişme hayatınızda olacaktır. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aynı bu şekilde yazmanızı tavsiye ediyorum sevgili aslanlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.